Merhaba arkadaşlar. Bugün 4. üniteye başlıyoruz. Ünitemizin adı Kimya Her Yerde. Bugün temizlik maddeleriyle başlayacağız. Suda çözünmeyen, genellikle apolar yapıda olan maddelere kir denir. Genellikle apolar yapıda bu maddeler arkadaşlar ama polar yapıda olanları da var. Kiri oluşturan yapılar yağ gibi apolar olduklarından suyla ortamdan uzaklaştırılamazlar. Kiri oluşturan yapılar genelde apolar olmasına rağmen pas gibi polar yapılı maddelerde kir oluştururlar. Temizlik maddeleri hem su hem de kirle etkileşime giren sabun ve deterjan gibi ürünlerdir. Sabunla başlayalım. Bitkisel ve hayvansal yağların sodyum hidroksit ve potasyum hidroksit gibi kuvvetli bazlarla tepkimesi sonucu elde edilen temizlik maddeleridir. Arkadaşlar sodyum hidroksit ve potasyum hidroksit neydi bunlar? Kostikti, süt kostik ve potasyum kostikti. Yağların bazik ortamda hidrolizi sonucu oluşan uzun zincirli sodyum ya da potasyum tuzlarına sabun denir. Bu olaya da sabunlaşma adı verilir. Arkadaşlar şimdi biz ne dedik? Hayvansal ya da bitkisel yağlar alıyoruz. Sonra yanına da az önce bahsettiğimiz kostiklerden yani bazlardan alıyoruz. Ne oluyor? Bazik ortamda hidroliz oluyorlar. Oluşan şeye ne diyoruz? Sabun. Olaya da sabunlaşma diyoruz. Yağ asitlerinin sodyum tuzları sert sabun veya beyaz sabun, potasyum tuzları ise yumuşak sabun veya Arap sabunudur. Biz ne demiştik? Bitkisel veya hayvansal yağları sodyum hidroksit veya potasyum hidroksit gibi kuvvetli bazlarla tepkimesi sonucu elde edilen temizlik maddeleridir demiştik. Burada da ne diyoruz? Sodyum tuzları ile tepkimeye girdiğinde sert sabun, potasyum tuzları ile tepkimeye girdiği zaman yumuşak sabun. Hangi bazın içinde sodyum vardı? Sodyum hidroksitin. Demek ki sodyum hidroksitle tepkimeye girdiği zaman sert sabun oluyormuş. Potasyum hidroksitle tepkimeye girdiği zaman yumuşak sabun oluyormuş. Bu tarafta kalan kısım her zaman aynı. Hidrokarbon grubu. Sert sabunun bir diğer adı beyaz sabun. Yumuşak sabunun da bir diğer adı Arap sabunu arkadaşlar. Sabunlar hidrofil yani suyu seven ve hidrofob yani suyu sevmeyen gruplar içerir arkadaşlar. Bunların hangisi hangisi peki? Karbon ve hidrojenden oluşan hidrokarbon grubu suyu sevmeyen yani hidrofob uç oluyor. Eksi ve artı iyonları gördüğümüz bu kısımda hidrofil uç oluyor. Ve bunun kutupları olduğuna göre kutup ne demekti? Polar demekti. Demek ki bu tarafı polar, bu tarafı apolarmış arkadaşlar. Bu taraf sabit demiştik. Bu taraf değişebiliyor demiştik. Bu sefer ne geldi? Potasyum geldi. Potasyum geldiğinde ne oluyordu? Yumuşak sabun.
Sodyum geldiğinde ne oluyordu? Sert sabun. Burada onu gördük. Hidrofob yani suyu sevmeyen kısım apolar yapıdadır. Az önce de söylediğim gibi ve kuyruk olarak ifade edilebilir. Bu tarafa kuyruk diyoruz arkadaşlar. Bu tarafa da baş diyoruz. Hidrofil yani suyu seven kısım polar yapıdadır ve baş olarak da ifade edilebilir. Hangisi polar, hangisi apolar diye kafanız karışıyorsa şöyle düşünün. Eksi artı nedir? Kutup. Kutup ne demekti? Polar. Demek ki kutuplu olan polar olacak. Kutupsuz olan apolar olacak. Burada da tekrardan göstermiş. Sabunun hidrofil kısmı su ile hidrofob kısmı yağ ve kirlerle etkileşime girer. Hidrofob kısmı ne oluyordu? Suyu sevmiyordu. Hidrofil kısmı suyu seviyordu. Suyu seven kısım suyla etkileşime girerken diğer kısımlarda hidrofob kısımda yağ ve kirle etkileşime giriyor arkadaşlar. Burada sabunun çalışma şeklini anlatan bir video var arkadaşlar. Bunun yararlı olacağını düşündüm. İzleyelim.
Sabun bir ucu polar yani suyu seven, diğer bir ucu ise suyu sevmeyen apolar bir moleküldür. Suyla temas ettiğinde suyu seven polar kısmı suya bağlanır. Suyu sevmeyen kısımsa uzakta kalır. O da suyu sevmediği için suyun dışındaki yağ gibi maddelere bağlanır. İşte su ve sabunu karıştırarak ellerinizi yıkadığınızda suyu sevmeyen apolar kısımlar birleşerek misel oluşturur. Misel bir küre gibidir. Bu kürenin dış tarafı polar, iç tarafı apolardır. Kürenin polar kısmı suya tutunarak suyla birlikte akıp gider. Bu durumda kirler de akıp gitmiş olur.
Şimdi bir soruyla devam edelim. C17H35COOK ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Bu neydi arkadaşlar? Yumuşak sabunun formülüydü. Bunun suyu seven kısmı yani şu kısmı suda iyonlaşıyordu değil mi? O zaman bu doğru. Hidrofil ve hidrofob gruplar içerir. Şu kısmı hidrofobtu. Şu kısmı hidrofildi. Hatta bu şekilde temizliyordu. C17H35 kısmı suda iyi çözünür. Arkadaşlar burası suyu sevmiyordu değil mi? Sudan kaçıyordu. Burası suyu seviyordu. O zaman bu suda iyi çözülmeyecek. Arap sabunudur. Yumuşak sabunun diğer adı. Potasyum stearat tuzu yani potasyumla yapılan sabun arkadaşlar. İkinci örneğimize devam edelim. Sabunlarla ilgili hidrokarbon zincirleri kirle, karboksil grupları suyla etkileşime girer. Şimdi arkadaşlar neydi? C17H35'imiz vardı. Bu iki şeyle yan yana gelebiliyordu. 1 COOK. Böyle olunca ne oluyordu? Yumuşak sabun. COO Na olunca ne oluyordu? Sert sabun. Bu taraflar suyu seven kısımdı. Bu tarafta suyu sevmeyen kısımda. Yani hidrofob. Şimdi hidrokarbon zinciri olan kısmı neresiydi? Burasıydı.
Burası neydi? Karboksildi. Ne oluyordu? Karboksil kısmı suyla, hidrokarbon kısmı hidrofob olduğu için sudan kaçacaktı. Kirlere tutunacaktı. O zaman bir doğru. Katı sabunlar yağ asitlerinin sodyum tuzlarıdır. Az önce ne demiştik? Eğer demiştik COOK yani potasyum olursa yumuşak sabun, sodyum olursa katı sabun demiştik. Katı sabunlar yağ asitlerinin sodyum tuzlarıdır. Doğru. Yalnız bitkisel sabunlardan elde edilir. Hayvansal ya da bitkisel yağlardan elde edilir demiştik. Bu yanlış. O zaman cevabımız Bursa. Deterjana gelelim. Deterjan ham maddesi petrol olan, temizleme özelliğine sahip toz, sıvı, krem formunda olabilen temizlik maddeleridir. Uzun hidrokarbon zincirlerinin sülfat ya da sülfonat tuzlarıdır. Kir sökücü anlamına gelen deterjanın en çok bilinen türü sodyum lauril sülfattır. Bunda da aynı şekilde hidrofob uç var ve hidrofil uç var. Sadece burada maddelerimiz daha farklı. Çünkü neden? Bitkisel ya da hayvansal yağlardan değil, petrolden yapılıyor. Ve bu kısımda karboksil grubu değil, sülfat ya da sülfonat bulunuyor arkadaşlar. Benzen halkası taşıyan deterjanlar da vardır. Dodesil benzen sülfonat en çok bilinen örneğidir. Benzen halkası dediğimiz şey arkadaşlar, karbonların altıgen şeklinde düzgün dizilimi. Yine aynı şekilde hidrofob ve hidrofil uç demiştik az önce de olduğu gibi. Sabun ve deterjanların kirleri temizleme mekanizması. Az önce sabunun çalışma mekanizmasını gördük. Deterjanın çalışma mekanizması da aynı şekilde arkadaşlar. Video ile göstermiştim. Bu polar ve apolar maddelere yüzey aktif maddeler diyoruz. Hidrofobik uç kir ile, yağ ile etkileşime girerek yağın çözünmesini sağlıyor. Polar kısım yani hidrofilik uç da su molekülleriyle etkileşime girer ve çözünmüş olan yağın uzaklaştırılmasını sağlar. Yani yüzeyden ayırıyor da. Sorumuza gelelim. Sodyum dodesil benzen sülfonat vermiş bize. Yukarıda formül ve adı verilen madde ile ilgili hangisi doğrudur? Sodyum dodesil benzen sülfonat en çok bilinen deterjanlardan biriydi. Polar ve apolar kısmı ayrılarak yüzeyden kiri kaldırabilen maddelere yüzey aktif madde diyorduk. O zaman 1 doğru. 1 numaralı kısma bakıyorum. Burada eksi artı gibi bir kutuplaşma yok. Demek ki burası da apolar. 2 numaralı kısma bakıyorum. Burada eksiler artılar var. Demek ki burası kutuplaşmış. Yani polar. Bu yanlış. Deterjandır diyor. Evet, bizim en çok bildiğimiz deterjanlardan biriydi. Cevap 1 ve 3 yani C.
Burada ekstra bir bilgimiz var. Yüzey aktif madde, sürfaktan, suda veya sulu bir çözeltide çözündüğünde yüzey gerilimini değiştiren maddelerdir. Deterjan ve sabunlar birer yüzey aktif maddedir. Yıkama sırasında yüzey gerilimini azaltır, suyun ıslatma özelliğini artırırlar. Sabun ve deterjanlar anyonik yüzey aktif maddelerdir. Devam edelim. Sabun ve deterjanların genel özellikleri. Temizleme mekanizmaları aynıdır. Az önce gördük. Molekülleri hidrofob ve hidrofil diye iki kısımdan oluşur. Yani bunlar neydi? Suyu seven ve sevmeyen kısımlar. Zaten bu şekilde kirleri bizden uzaklaştırıyordu. Sabunların ham maddesi bitkisel ve hayvansal yağlardır. Deterjanların ham maddesi petroldür. Deterjanların en önemli özelliği sert sularda bile temizleme özelliğini sürdürmeleridir. Çünkü bu deterjanlar daha asidik yapıdalardı. Sabunların doğada bozulmaları kolaydır. Çevreye zararları deterjanlar kadar yoktur ve su kirliliğine neden olmazlar. Arkadaşlar deterjanlar petrol türevi olduğu için ve sabunlar yağlardan elde edildiği için petrol yerine sabunların çözülmesi daha kolay, daha masum maddeler aslında. Deterjanlar su kirliliğine neden olurlar. Doğada kolay bozulmadıkları için çevre kirliliği oluştururlar. Yukarıda söylediğimiz gibi petrol türeviydi, içinde asit de vardı ve bunlar kolay kolay çözülmediği için çevre kirliliği oluşturuyordu. Sabunların sıcak suda temizleme etkileri artarken deterjanlar soğuk suda bile temizlerler. Evet, sabunların sıcak suyla beraber temizleme etkileri belirgin bir şekilde artar. Deterjanların da artar aslında. Ama deterjanlar daha güçlü yapıda olduğu için soğuk suda bile temizlerler. Sabunlar kıyafet ve kumaşların yıpranmasına, renklerinin solmasına neden olurken deterjanlar kıyafetleri fazla yıpratmazlar. Ama daha zararlılar. Dördüncü örneğimize bakalım. Deterjanlarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Sert sulardaki metal katyonlarıyla çökelek oluştururlar. Biz hiçbir zaman böyle söylemedik. Zaten böyle bir şey olsaydı deterjan sert suyla bir araya geldiğinde çökelek oluşsaydı bizim deterjanla yıkadığımız bulaşıklarda, çamaşırlarımızda hep çökelek görürdük. Böyle bir şey olamaz o zaman. Yanlış diyorum. Yapılarında benzen halkası taşıyabilir. Az önce görmüştük. Bazıları yapısında benzen halkası taşıyabiliyordu. Çevre kirliliğine neden olur. Evet, doğada kolay kolay çözünemiyordu. Sentetik kimyasal maddelerde. Sentetik ne demek? Sonradan yapılmış, yapay demek. Evet, sonradan yapılmış yapay maddeler. Temizleme etkinlikleri sabunlardan fazladır. Evet, temizleme etkinlikleri sabunlardan fazladır ama daha zararlıdır demiştik. Cevabımız A.
Beşinci soruyla devam edelim. Sabunlarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Doğada kolay bozunurlar. Ne demiştik deterjanlarla farkı? Deterjanlar zor bozunuyordu. Sabunlar daha kolay bozunuyordu. Sabunların bileşeni üretiminde kullanılan yağa göre değişir. Evet, değişir arkadaşlar, değil mi? Kullanılan yağ ve kullanılan kostiğe göre değişir. Hayvansal ya da bitkisel yağ olabilir. Sabunun sert ve yumuşak olması sabunlaşma tepkimesinde kullanılan bazın cinsine bağlıdır. İçinde sodyum barındırıyorsa sert oluyordu, potasyum barındırıyorsa yumuşak oluyordu. Doğru. Sodyumlu sabunlar potasyumlu sabunlara göre daha çok çözünür. Şimdi arkadaşlar yumuşak olan bir sabunun çözünmesi daha kolay olur değil mi mantıken düşündüğümüzde? Katı bir sabunu düşünün, bir de yumuşak bir sabunu, Arap sabununu düşünün. Sizce hangisi daha kolay çözünür? Bence yumuşak olan daha kolay çözünür. Yumuşak olanlar da neydi? Potasyumlu olanlardı. O zaman sodyumlu olanlar daha zor çözünmeli. D yanlış. Sabun üretiminde süt kostik ve potas kostik kullanılır. Bunlar neydi? Sodyum hidroksit ve potasyum hidroksitti. Ticari isimleri süt kostik ve potas kostikti. Yani doğru. Cevabımız Denizli. Sabun ve deterjanlar için yüzey gerilimini düşürürler. Evet, yüzey gerilimini düşürüyorlardı. Sabun sert suda etkinliğini biraz yitiriyordu. Ama deterjan yitirmiyordu. Deterjana fark etmiyordu. Demek ki bu ortak değil. Moleküllerinde uzun hidrokarbon zincirleri içerirler. Değil mi arkadaşlar? Sabun olunca ne oluyordu? C17H35 oluyordu. Yanına gelen baza göre cinsi değişiyordu. Deterjanlarda da yine uzun hidrokarbon zincirleri vardı. Hangileri ortakmış o zaman? 1 ve 3, yani Denizli. Kişisel temizlik maddeleri. Şampuan. Şampuan saçımızdaki yağ, kir, deri parçaları, kepek, toz gibi saçın kirlenmesine neden olan maddelerin suyun yardımıyla saçtan uzaklaştırılmasını sağlayan temizlik maddeleridir. İçerinde bulunan yüzey aktif maddelerin gücüne göre yıkama sonrasında görülen etkiler değişebilir. Yüzey aktif maddeler neydi? İyonlaşarak kiri yüzeyden arındırmamızı sağlayan maddelerdi. Şampuanlar saçı temizlerken yapılarına katılan pH düzenleyiciler sayesinde saç dökülmesi ve kepek problemlerini önleyebilirler. Bazı şampuanlar saç kalitesini arttırırken saç sağlığı için gerekli maddeleri de içerebilirler. Buna ne örnek verebiliriz? İçine keratin katıyorlar, zeytinyağı katıyorlar. Bu tarz saçımıza yarar edecek şeyler de katıyorlar. Şampuanlarda kullanılan bazı kimyasal maddeler: sodyum lauril sülfat, sodyum lauril eter sülfat, paraben, boya, parfüm.
Şampuan seçerken dermatolojik testleri yapılmış organik içeriği yüksek ürünleri tercih ederek sentetik kimyasalların sağlık üzerindeki olumsuz etkilerinden uzak kalabiliriz. Arkadaşlar içindeki bazı kimyasal maddeler temizlik için gerekirken boya sadece görsel bir etki yaratır. Yani şampuanı elimize sıktığımız zaman yeşil, beyaz herhangi bir renkte görünür. Ya da parfüm sadece kokusunu etkiler aslında. Bu tarz etkiler için yani sırf güzel koksun diye sağlığımıza zarar veren şeyleri kullanabiliyoruz. Herhalde biraz da önümüze o konulduğu için. Fakat daha doğal olanları var. Bunları seçmek bizim elimizde. Diş macunu. İçinde flor ve kalsiyum içeren diş temizleme ürünleridir. İçinde artık flor olmayanlar da var. Neden içinden floru çıkarıyorlar? Çünkü florun beyne net bir şekilde zarar verdiği ortaya konduğu için bazı diş macunu markaları buna hassasiyet göstererek içlerinden floru çıkardılar. Ama flor her zaman beyazlatmakta daha çok yardımcı olur. Bu tarz şeylere dikkat edip seçmek bizim elimizde. Macunumsu bir kıvamda olan ve değişik aromalar içeren diş macunlarının temizleyici özelliği misvak bitkisine dayanır. Misvak ağaç dalı gibi bir şeydir. Ortasında özleri vardır. Ağaç kısmı fırça görevi görür. İçindeki özler de temizler. Diş minesini güçlendirmek ve çürükleri önlemek için kullanılan sodyum florit özellikle çocuklarda kullanım sırasında yutabilme ihtimali olduğundan sağlık riski oluşturmaktadır. Florit, flor dediğim gibi zarar veriyor arkadaşlar beyne. Artık bazı yetişkin macunlarına da eklenmiyor. Diş fırçalama sırasında fazla macun kullanmak diş etlerine de zarar verebileceğinden diş macununu az miktarda kullanmalıyız. Hiçbir zaman çok fazla deterjan, çok fazla temizlik diye düşünmüyoruz. Aslında gereğinden fazla deterjan her zaman zarar verir. Katı sabun ve sıvı sabun. Sabunlar günlük hayatımızın olmazsa olmazıdır. Piyasada üretilen sabunların formülleri birbirlerine çok yakındır. Ama içindeki bazı bileşikler farklıdır. Neden? Çünkü farklı aroma için, farklı parfüm için farklı farklı ürünler konulur içine. Sağlık açısından astım ve benzeri hastalıkları olan kişiler olabildiğince kokusuz ve aromasız sabunları seçmelilerdir. Aslında hepimiz hem kokusuz hem de daha az aromatik olanları tercih edebiliriz. Çünkü ne kadar içinde farklı kokular, farklı aromalar, renklendirici maddeler, farklı şeyler varsa o kadar çok kimyasal var. Ve biz ne yapmaya çalışıyoruz? Kimyasallardan olabildiğince uzak durmaya çalışıyoruz.
Sıvı sabunlar katı sabunlara göre daha az mikrop yaydığı düşüncesiyle özellikle halka açık ortamlarda daha çok kullanılmaya başlamışlardır. Sabunu sıkarken herkesin dokunduğu yere dokunarak sıkmamamız için bazı yerlerde fotoselli sabunluklar var. Çünkü ne kadar sabun mikrobu elimizden atmaya yarayan bir şey olsa da yine de bulunduğu yerde mikrop barındırabiliyor. Sıvı ve katı sabunlar alkali tuz, yağ asitleri ve deterjan içerebilir. Katı sabunlar sıvı sabunlara göre cildi daha çok kurutur. Gliserinli katı sabunlar cildi nemlendirir. Yani burada ne anlıyoruz? Gliserin demek ki içine katıldığı maddenin nemlendirici olmasını sağlıyor. Kokusuz, renksiz ve doğal katı sabunlar sıvı sabunlara göre daha az kimyasal katkı maddesi içerir. Köylerde veya organik üretim yerlerinde yapılan zeytinyağlı sabunlar ya da beyaz sabunlar, onlar daha az alerjik ve içinde daha az kimyasal katkı maddesi var. Yani bize daha az zarar veriyorlar. Katı sabunların kullanımları sırasında üzerinde bakteri birikebilir ve üreyebilir. Bu nedenle ortak kullanım alanlarında sıvı sabun tercih edilmelidir. Ancak sıvı sabun seçiminde kokusuz, renksiz ürünler tercih edilmelidir. Sabunlarda pH değeri cilt sağlığı için çok önemlidir. Cildimizin pH değeri 4,5-6,5 arasında değişmektedir. Bu sebeple sabunlarda asit düzenleyiciler kullanılmaktadır. En yaygın kullanılan asit düzenleyici sitrik asittir. Sabun seçiminde cildin pH'ına uyumlu ve dermatolojik testten geçirilmiş ürünler tercih edilmelidir. Bugünlerde ellerimizi daha çok yıkamak zorunda kalıyoruz çünkü korona. Ama ne kadar içinde nemlendirici de olsa, pH değeri uygun da yazılsa, dermatolojik olarak testten geçirilmiş de olsa biz normale göre daha fazla kullandığımız için ellerimizde kuruluk yapıyor. Ne kadar sabunlar pH uyumlu yapılmaya çalışılsa da maalesef ki hala ellerimize zarar veriyorlar anlamına geliyor bu. Triklosan nedir? Antibakteriyel sabunlar, diş macunları, deodorantlar, kozmetikler, tıraş losyonları gibi birçok kişisel tüketim ürününde kullanılan zararlı bir kimyasaldır. Triklosanın hormonlar üzerinde bozucu bir etkisi olduğu ve vücuttan atılımının çok yavaş olduğu bilinmektedir. Triklosan, sabun, duş jelleri, bulaşık deterjanları ve kozmetik ürünlerinde mikrop üremesini engellemek amacıyla kullanılır. Kişisel temizlik ürünlerinde kullanılan bazı kimyasallar. Paraben raf ömrünü uzatır. Fakat cilt rahatsızlıklarına, alerjilere, kuruluğa sebep olabilir. Triklosan bakteri öldürücüdür. Kanser ve karaciğer rahatsızlıklarına sebep olabilir. Çünkü vücudumuzdan kolay kolay atılmıyor, vücudumuzda kalıyor.
Siles yani sodyum lauril sülfat ürün özelliğini ve köpürmeyi artırıcı. Cilt rahatsızlıklarına sebep olabilir ve kanserojen etki yapabilir. Florit diş çürümesini engeller, kemiklerde ve beyinde birikim, üreme sağlığı üzerinde olumsuz etkiler ve kemik erimesi. Şöyle bir düşünelim. Raf ömrünü uzatmak ve bakteri öldürmek için zararlı kimyasal kullanmak bir yere kadar mantıklı olabilir. Ama köpürmesi artsın diye bir maddenin içine tutup da kimyasal koymak çok mantıklı değil bana göre. O yüzden artık insanlar yavaş yavaş içinde siles, paraben gibi şeylerin bulunmadığı maddelere doğru yönlenmeye başladı. Reklamlarda da görüyorsunuz, çok temizlik maddesinden bahsedilirken içinde şu yok bu yok diye kimyasalları sayıyorlar. Neden? Çünkü insanların artık bu kimyasallara karşı bir hassasiyeti oluşmaya başladı. İnsanlar bilinçlenmeye başladı. Günümüzde alerjik durumlar, kanserler, karaciğer yetmezlikleri çok fazla artmış durumda. Ayrıca kişisel temizlik ürünlerinde kullanılan formaldehitin kanserojen etkilerinin olduğu, propilen glikolün sinir sistemi ve hassas organlara zarar verildiği tespit edilmiştir. Bizim yapabileceğimiz ne? İçeriklere bakıp daha kimyasalı az olanlarını seçmek. Şimdilik burada kalalım. Yarınki dersimizde sorularla devam edeceğiz. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.